Burası Türkiye'nin en derin magazin çukuru. Kavga, polemik, skandal, bir de yaratıcı işbirliğinin adresi Şokopop. Dün akşam Şokopop'un yeni yayınlanan Yedi Cihan'ı Titreten Kapışma isimli videosunu izlerken Yumoş işbirliği olduğunu gördüm ama bir an şey diye düşündüm. Videonun bir yerinde işte kokulardan, yeni üründen filan bahsedecek dedim. Bu kadar iyi bir, bu kadar yaratıcı bir işbirliği olacağını, bu kadar iyi bir entegrasyon olacağını hiç tahmin etmemiştim. Beni böyle iyi işbirliklerinin, reklamcılıkta, pazarlamada yapılan iyi şeylerin büyülediğini artık herkes biliyor. Konuşamasam da <laughs> insanlar bunu biliyor. Hayatım boyunca hiç reklamcı olmak istemedim ama reklam izlemeye ve bunların nasıl bir mantıkla yapıldığını hep çok e, ilham verici buldum ve hep çok keyifle takip ettim. Şimdi Şokopop bu videoda Yedi Cihan'ı titreten kapışmada Demet Akalın, Hande Yener, Seren Serengil, Gülben Ergen, işte Mahsun Kırmızıgül, İbrahim Tatlıses gibi magazini sallamış kavgaları ve tartışmaları anlatırken bunu Yumoş'un yeni çıkan ürünü ve eski çıkan ürünü üzerinden de anlatıyor. Bunu biraz da şunun için paylaşıyorum. Hani bir anda çok izlenen bir videonun ortasında kat geliyor, alakasız bir yerden bir işte bir şey yeniyor, bir şeyden bahsediliyor, sonra geri dönülüyor. Hiç onu organik yapmaya çalışmıyor ya. Çok izlenen büyük influencerlar, alın size de sesi de olması gereken. Hep söylüyorum, iyi hikaye anlatıcılığı her şeyi yeniyor. Burada Lilium'un mavi gelincik çıkınca ve bunu influencerlar paylaşınca neler hissettiği üzerinden şahane bir magazin diliyle bu hikaye, bu reklam kampanyasının dili, ikisinin aslında kuzen olduğu falan o kadar tatlı anlatılmış ki normalde bir şeyin reklam olduğunu anladığınızda hani biraz atlama isteğiniz uyanır. Hayır abi, bazı kavgalardan daha heyecan ve merakla izledim. Gerçekten reklamcılıkta işte bizim şu an influencerlar, içerik üreticileri olarak yaptığımız e, influence etme işi de aslında çok basitten hikaye anlatıcılığı. Bunu biraz da kendime söylüyorum. Çünkü yaptığımız şey bazen sadece bir ürün tanıtmak, insanlara bir şey anlatmak gibi görebiliyoruz ama beni besleyen kısmı hikaye anlatabiliyor olmak ve aslında bunun her yere, her şeye dönüşebileceğini görmek ilham verici. Tabii burada başarı Şokopop'un olduğu kadar bu kadar açık fikirli olarak Yumoş ekibinin de buna dahil olması ve okey olmasını da söylemek ve konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Mesela mavi huydur bende diye post çıkmışlar böyle. Sonra gidip Instagram'larına baktım. Abi çok güzel bir şey. Yani bu kadar gündemi yakalayan, bu kadar günceli yakalayan bir kampanya yürütmek çok tatlı. Yumoş zaten hep böyle ses getiren şeyler yapıyor. İşte Nişantaşı'ndaydı sanırım, binayı falan giydiriyorlar böyle. Bayılıyorum yaratıcı şeylere. Bayılıyorum esneyen markalara. Tabii ki Yumoş'la ya da Şokopop'la bir işbirliğim yok. Kendi kendime ilham verici bulduğum bir filmi, diziyi paylaşır gibi ilham verici bulduğum, açık fikirli bulduğum bir reklam kampanyasını da sizinle paylaşmak istiyorum. Markalar